Evet, bugün videomuzun konusu peygamberlerin vahye uymaktır. Yani vahyine, e, vahiy bütün peygamberlere geldiğini görüyoruz. Onlar da aynı vahye bizim gibi, yani biz nasıl Kur'an'a uyuyor, onlar da Allah'ın vahyi, yani Kur'an demek vahiy demek. Allah'ın vahyisine uyuyor, yani, uymuşlar yani. Evet, bugün konumuz öyle. Yani Peygamber aleyhisselam ve diğer peygamberler görüyoruz ki onlar vahinin dışına çıkmış değiller. Kur'an'a göre öyle görüyoruz. Ama birileri ya da başkaları illa ki Kur'an'ın yanına başka bir şey de koyanlar çok. Tek kaynak Kur'an, tek muhatap Kur'an. Kur'an diyoruz, Kur'an diyoruz. Onun da başka bir sorunumuz, başka bir şey de yoktu. Sadece Kur'an bizim bizim e, sorunumuzdu. Yani biz onunla sorumluyuz. Öyle diyelim. Evet, şu ayetinle başlamak, yani başlamak istiyorum ilk olarak. Ee, Nisa suresi Kur'an'da dördüncü suredir. Nisa suresinin yüz altmış üçüncü ayeti okuyacağım. Biz Nuh'a ve ondan sonra gelen peygamberlere vahiy ettiğimiz gibi sana da vahiy ettik. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, torunlarına İsa'ya, Eyüp'e, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahiy etmiştik. Ayrıca burada Allah-u Teala bir vurgu üç cümleyle yapıyor. Ayetin sonunda Davud'a da Zebur'u vermiştik. Bunu ayetin e, şeysine e, e, sonunda bir e, üç cümle e, diye bir şey yapıyor Allah-u Teala. Davud'a da Zebur'u vermiştik. Ayeti tekrar baştan alıyorum. İnşallah anlaşmak için belki de, çünkü yine devamlı diyorum. Biz böyle Kur'an'ı iyi anlaşılan, yani Kur'an'ı iyi okuyup da anlaşılmış bir toplum değiliz. Biz Nuh'a ve ondan sonra gelen peygamberlere vahiy ettiğimiz gibi sana da vahiy ettik. Yani Muhammed Aleyhisselam'a diyor, sana da vahiy ettik. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, torunlarına, yani Yakub'un torunlarına, İsa'ya, Eyüp'e, Yunus'a, Harun'a, Süleyman'a da vahiy etmiştik. Bir vurgu yine de söyleyeyim o vurgu. Davud'a da Zebur'u vermiştik.
Yani burada ne görüyoruz? Allah-u Teala bütün peygamberlere vahiy ettiği gibi Muhammed Aleyhisselam da vahiy ediyor. Vahye uymak. Evet, öbür ayete geçiyor. En'am suresi elli, ellinci ayeti bir okuyayım önce. En'am suresi Kur'an'da altıncı suredir sıralamasına göre. De ki hitaben Peygamber Aleyhisselam'a hitaben böyle diyor. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdandır diyemiyorum. Ben gaybi de bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderen vahyi uyuyorum. De ki görmeyenler gören bir olur mu? Siz hiç düşünmüyor musunuz ey insanlar? Siz hiç düşünmüyorsunuz. Allah Rabbimiz kabul eden bir varlık, yani ilah. Biz onun yanında ilahlar koyuyoruz ve başka ki Kur'an'ın yanında da başka bir kitap koyuyoruz. Yani mantık bunu kabul eder mi? Allah Teala diyor ki peygambere diyor ki siz de buna uyun. Yani ona da vahye uyun diyor. Yani ayetler var. Tekrar ayeti alacağım. De ki ben size Allah'ın hazinelerim benim yanımdandır diyemiyorum. Ben gaybi de bilmem. Size Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderen vahyi, vahye uyuyorum. De ki, tekrar de ki, görmeyen, görmeyenle gören bir olur mu? Siz hiç düşünmüyor musunuz? Kur'an'ı görüp de düşünmüyor musunuz? Ey insanlar, ey Müslümanlar, ey can kardeşlerim. Evet, bu ayeti de geçiyoruz da aynı sürenin, yani En'am surenin suresinin e, yüz altıncı ayeti inşallah okuyacağım. Evet. Hitap aynı. Sen yani Muhammed Aleyhisselam'a sen Rabbimden sana vahiy edilene uy. Bu kadar açık ayet. Muhammed Aleyhisselam'a.
Sen Rabbinde sana vahiy edilene uyu. Emir bu. Peygamberlerin üzerinde ne? Vahye uyacaksınız diyor. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Yani Allah'tan başka bir ilah yoktur. Allah'a Allah'a ortak koşanlarda yüz çevir. Bu ayet de böyle arkadaşlar. Evet. Peki Yunus Aleyhisselam adını almış bir sure. Yunus suresi Kur'an'da onuncu suredir. Ayet on beşi okuyacağım inşallah. Bakalım o ayet bize ne mesaj veriyor, emir ediyor. Ayetlerimizi kendilerine, ayetlerimizi kendilerine apaçık birer delil olarak da okuduğundan, bak, ayetlerimizi kendilerine apaçık birer delil olarak da okunduğundan bize kavuşmayı ummayanlar, kavuşmayı ummayanlar ya bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir dediler. Peki cevap de ki onun kendiliğinden değiştirmem benim için olacak şey değildir. Ben ancak bana vahiy, vahiy olunana olana uyarım. Eğer Rabbim, Rabbime isyan edecek olursam elbette büyük bir günün azabında korkarım. Yine vahye Peygamber aleyhisselam senden bu vahye uyacaksınız emri. Biz de uymak zorundayız. Evet, peki aynı surenin yani Yunus e, suresinin e, yüz dokuzuncu ayeti inşallah okuyacağım. yüz dokuzu. <clears throat> Tekrar sana yani Muhammed Aleyhisselam'a sana vahiy olunana uy. Yine emir uymak. Vahye uy. Ey Resul. Yani orada burada ey demiyor da ben e, biraz konuşuyorum. Vahye uy. Tekrar ayeti sana vahiy, vahiy olunana uy ve Allah'ın hükmünü Allah hükmünü ver, vere, verinceye kadar sabret. O hükmü verenlerin en hayırlısıdır. Bu da aynı ayet. Vahye u, uyu, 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 uyu. Devam. Peki e, otuz üçüncü sure Ahzab suresi bir, iki, pardon iki, üçü okuyacağım inşallah. Rabbinden sana vahiy olunana, olanına uyu. Yine uymak. Yine emir uyu. Uymak. Şüphesiz Allah yaptıklarınızda hakkıyla haberdardır. Peki öbür ayet. Üçüncü ayet. Allah'a tefekkür et, vekil olarak da Allah yeter. İkinci ayet. Bir daha okuyayım. İkinci ayeti. Rabbinden sana vahiy olanana uy. Yine emir uymak. Uy ey Resul. Ey Resul demiyor da ben de bir şey. Yine uy. Şüphesiz Allah yaptıklarınızda hakkıyla haberdardır. Evet, emir uymaktır. Başka çaresi yok. Onların da çaresi yokmuş. Evet. Peki başka bir sure geçeceğim. Ne? Zuhruf suresi, sürekli bu ayetleri okuyorum. Çünkü bu <laughs> ayetler yani ne yani elimizde bir şey gelmez. Yani Allah Teala diyor okuyun. Yani tebliğ edin, okuyun diyor. Ayeti kırk üçü okuyacağım. Zuhruf suresi Kur'an'da kırk üçüncü suredir. kırk üç kırk dördü okuyacağım inşallah. Öyleyse sana vahiy eden edilene sımsıkı sar. Onunla sımsıkı sar. Devam ediyor. Öyleyse tekrar baştan alayım. Öyleyse sana vahiy edilene sımsıkı sarıl. Şüphesiz sen doğru bir yol üzerindesin. Şüphesiz Kur'an doğru bir yol. Şüphesiz. Diğer beşeri kitaplar ne varsa böyle ayrım yapmadan tamamen çelişki var, şüphe var. Ve bizi de fazla ilgilendirmez din konusunda. Alırsa okursun, o farklı meseledir. O farklı mesele. Ama dini konusu Allah'ın emri olarak, vahiy olarak Kur'an'ı hayatımızda koyalım. Kur'an bize yeter. Biz Kur'an'ın dışında bir şey kabul etmiyoruz. O okuruz. O farklı mesele. Okuyacağız. Ama dini konu emir olarak bana şahsıma yeterlidir. Kime yetmiyorsa o beni ilgilendirir. Evet, devam ediyor.
kırk dördüncü ayeti okuyacağım. Şüphesiz bu Kur'an sana ve kavmine bir öğüttür ve bir şereftir. Ondan hesaba çekileceksiniz. Bana öğüt olan bir şey bu. Peygambere önce şüphesiz bu Kur'an sana yani peygambere ve kavmine bir öğüt ve bir şereftir. Bana şeref olan kitabı, onun dışında başka bir kitabı alır mı? Şeref. Ondan hesaba çekileceksin. Rabbimiz beni kıyamet gününde bununla hesaba çekecek. Başka hiç kitapla değil. Başka hiçbir beşeri kitapla değil. Evet. Peki. Bir yedinci suremizi alacağız. Ee, Araf suresi. <clears throat> Kur'an'da yedinci e, sure e, pardon evet yedinci sure Araf suresidir. Ayet iki üçü inşallah okuyacağım. Belki yüz, iki yüz üçü de okuyacağım inşallah. Bakın. <clears throat> Bu sana kendisiyle, yani sen de kendisiyle uyarman, yani peygamber ilk emir olarak sen uyacaksın. Uyarman için ve müminlere öğüt olarak indirilmiş bir kitaptır. Tekrar ayeti baştan alıyorum. Bu sana hitap, ilk önce emir ona. Emir ona. Muhammed Aleyhisselam'a. Bu sana kendisiyle uyarman, sen de ona uyuyor. Uyarman için ve müminlere öğüt olarak da indirilmiş bir kitaptır. Artık ondan dolayı göğsünden bir sıkıntı olmaz. Burada hem teselli var, yani Muhammed Aleyhisselam'a teselli de veriyor. Teselli. Sen doğru yoldasın. Üzülme. Evet. Peki öbür ayet. Rabbinizde size indirilene uyun. Yani vahiy, Kur'an'a uyun. Onu bırakıp da başka dostlara yani velilere, dostlara uymayın. Ne kadar da az öğüt alıyoruz. Evet, çok az öğüt alıyoruz. Çünkü Kur'an'ın ismi de öğüttür. Kur'an'ın dışında beşeri kitaplarla günümüzü, zamanımızı boşa harcıyoruz.
Emin olun, Kur'an'ı hayata koyun. En doğru yol Kur'an'dır. Bunun dışında dini konusunda, ilahi emir konusunda başka hiçbir şey bizi ilgilendirmez. Kur'an'ı hayatımıza sokun. Evet, biz de, ben de dahil. Evet, peki yüz, iki yüz üçü de okuyayım inşallah. Bakalım mesajı, Allah Rabbimizin mesajı burada ne? Onlara bir ayet getirmediği zaman derler ki onu bir yer, yerlerde derleyip de topla, toplasaydın, yani bir alaycı bir dil kullanıyorlar. Toplasaydın ya. De ki ben ancak Rabbimde bana vahiy edilene uymaktayım. De ki ben ancak Rabbimden bana vahiy etme, et, e, vahiy edilene uymaktayım. Bu Kur'an, yani bu diyor, parantez içine almış Kur'an, Rabbinizden gelen basiretlerdir, gerçekler. İman edecek bir topluluk için bir hidayet kaynağı ve bir rahmettir. Arkadaşlar, ey Müslümanlar, ey alimler, ey benim canım, ey gözümün ışıkları, Kur'an rahmettir. Ondan ayrılmayın, sakın ayrılmayın. Kur'an'ı hayatınıza matap alın. Bir ayeti okuyup da yetmiş bir kelime başka cümleleri kullanmayın. Konuşmayın lütfen. Kur'an hayatınıza, insanlara Kur'an'ı anlat. Sadece ayetleri oku. Bak ben ayetleri okudum. Ayetlerin dışına çıkmak istemiyorum. Birazdan nasihat ediyorum size. Ayet tekrar. Evet. Burada Muhammed Aleyhisselam başka bir şey e, konuşurken, yani bir şeyleri konuşmuş gibi lanse edilen kişilere şu ayeti okuyacağım inşallah.
Necm suresi üçüncü ayeti okuyacağım. Necm suresi elli üçüncü suredir. Kur'an'ın sıralamasına göre. O, yani Muhammed Aleyhisselam, o arzusu ile konuşmaz. Yani vahiy gelmeden kesinlikle Allah'ın emrinin dışına çıkmış değil. Mesela Tahrim suresinde bir örnek vereyim bu konumuzun. Birinci ayeti, ey peygamber, sana helal kıldığım şey niçin kendi haram dersin? Frenleme, uyarma, uyarı. Evet. Peki başka bir şey, süreye geçeceğim. Hakka suresi okuyacağım inşallah. Hakka suresi Kur'an'ın sıralamasına göre altmış dokuzuncu sıradadır. altmış dokuz. Evet. kırk dört, kırk beş, evet. kırk dört, kırk beşi bir okuyayım da bir bakın Rabbimiz bize ne? Bize istina ederek, bize Allah diyor, bize istina ederek bazı sözleri uydurmuş olsaydı, yani kendiliğinde konuşsaydı, Kur'an konusunda diyorum, yine dikkatiniz burada, ya peygamber hiç yemek yememiş mi? Ya muhakkak çoluk çocuğuna yemek yiyelim, gezelim, tozalım vesaire, çalışalım vesaire benzer. Ben Kur'an'dan bahseden bir konuda bahsediyorum. Yani Allah'ın emrinden bahsediyorum. Vahiyinden. Tekrar edeyim. Eğer bize istina ederek bazı sözleri uydurmuş olsaydı, mutlaka onu kudretimizle yakalardık. Mutlaka onu kudretimizle yakalardık. Peki, devam. Sonra da onun şah damarında mutlaka keserdik. Görüyorsunuz değil mi? Allah-u Teala bir peygamberi var, diyor ki o kendimde bir şey söylemiş, benim yerimde bir şey konuşmaz. Devam ediyor. Hiçbiriniz de bu cezayı engelleyip de ondan savamaz. Hiçbiriniz de yaptığım cezayı onda engelleyip de savamaz.
Arkadaşlar, ey insan, ey Müslümanlar, ey benim gözlerim, ey canım gönülüm, bak, ezbere Kur'an'ı insanlara anlatmayın. Ya Kur'an'ın dışında ey, ey efendiler, ey insanlar, ey benim gözümün ışıkları, siz neden Allah'ın vahyinin dışına çıkıyorsunuz? Sadece ayetleri okuyun insanlara. Emin ol, bizim bilmediğimiz şey Allah bize anlatmamış. Tıpkı bazen ayetlerin müteşabih olduğu gibi siz onun manasını bilmiyorsunuz. Allah-u Teala zaten bizim manası bilmeyen ayetleri zaten bize bildiriyor. Biz onların manasını bilmiyoruz. Ama bu ayetler açıktır. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Kur'an'ı arkasına atmayın. Ben bu ayeti de okuyayım tekrar. Sürekli bu ayeti okumak istiyorum. Sürekli bu ayeti okumak istiyorum. Furkan suresi yirmi beşinci suredir Kur'an Kur'an'ın sıralamasına göre. Furkan suresinin ayet otuzu okuyacağım. Peygamber ey Rabbim, Peygamber ey Rabbim, kavmim şu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey haline getirildi dedi. Lütfen Kur'an'ı terk etmeyin. Lütfen. Ey Müslüman, ey insanlar, Kur'an'ın çizgisinde çıkmayın, terk etmeyin. Bak Peygamber şikayet ediyor Allah'tan. Yapmayın şunu. Lütfen. Ayetleri, sadece ayetleri okuyun. Hangi ayet? Ne var Kur'an'da eksik olan nedir? Bana anlatır mısınız? Size neyi yetmiyor Kur'an'da? Söyler misiniz arkadaşlar? Ey insanlar. Ya söyle, bak altına bir yorum yapayım. De ki Kur'an'da bu eksiktir ya. Söyleyin bana. Allah razı olsun hepinizden inşallah.